Herkese merhaba. Bu videomda bir önceki videomdan <laughs> sonra en fazla soru aldığım konu olan Kitap Ağacı Devrialem Kulübü'nden bahsedeceğim size. Dün Instagram'da bir paylaşım yaptım. Kitap Ağacı Devrialem Kulübü hakkında neler bilmek istiyorsunuz diye sordum sizlere. Çünkü önce bunun duyurusunu ben Instagram'da yapmıştım YouTube'a geri dönmeden önce. Ağustos ayında 5. 600 günlük Edebi Devrialem turuna başlayacak Kitap Ağacı Devrialem Kulübü. Zaten ilgi görmüştü Instagram üzerinde. Sonra gelip YouTube'da da bundan bahsedince, o videoda da şeyden bahsetmiştim bir önceki videoda. Hani buradaki takipçi kitlesiyle Instagram'daki takipçi kitlesi ne kadar örtüşüyor birbiriyle. Tam örtüşmediğini de gördük. Çünkü Devrialem Kulübü'nü hiç duymayan, YouTube'dan ilk kez duyanlar vardı. Öyle olunca ben de aslında son 3-4 gündür onlarca soru cevapladım yazarak ama bir video çekerek her şeyi bir toparlayayım istedim. Kitap Ağacı Devrialem Kulübü'nü Instagram'da Fatoş'un Zamanı olarak tanırsınız. Fatoş editördür kendisi aynı zamanda. Bağımsız editör olarak çalışır. La birlikte biz aslında 2018'in Eylül'ü Ekim'i gibi konuşmaya başladık. Böyle bir kulüp kursak dedik. Kitap Ağacı'nın çünkü farklı kulüpleri vardı. O dönem bayağı bir kulübü vardı. Şimdi düşününce polisiye vardı. O devam ediyor sanırım. Klasikler vardı. Bu da devam ediyor sanırım. Sabit Fikir Kulübü vardı. Modern Zamanlar Kulübü vardı. Şey vardı. Kişisel gelişim veya içsel dönüşüm böyle bir kulübü vardı. O da devam ediyor galiba. Başka Bilim Kurgu Kulübü vardı. O da gene benim kurduğum bir kulüptü. Neyse biz de dedik ki o zaman Fatoş'la ya böyle dünya edebiyatını okutacağımız bir kulüp kursak. Hani dünya edebiyatından da daha erişilebilir, okunabilir, okunabilirden kastım daha hızlı akan, daha rahat okunan kitapları birazcık öne çıkarsak veya gölgede kalmış kitapları öne çıkarsak falan diye konuşa konuşa başladık. Aslında ilk niyetimiz şeydi, böyle 12 kitaplık bir liste belirlemekti. Ama ikimiz de kitap oburu olduğumuz için bir 12 kitaba biz inemedik. En sonunda dedik ki 10 kitap ben belirleyeyim, 10 kitap sen belirle Fatoş, 20 kitap olsun. 600 gün etti. Kulübün adını birlikte koyduk. Yani konuştuk konuştuk, yazıştık ettik. Ertesi gün dedik ki ya bu devre alem bizim yapmaya çalıştığımız, dünya turu yapmaya çalışıyoruz çünkü. Oradan da kulübün adı Kitap Ağacı Devrialem Kulübü oldu. 20 kitap olması ve 600 gün sürmesi buradan doğdu aslında. Sonrasında Fatoş devam edemedi kulübe. Ben tek başıma devam ettirdim. Ama bu en başta koyduğumuz ilkeyi hiç bozmadım. Dolayısıyla Şu an devam eden 4. 600 günlük turumuz Temmuz'da bitiyor. Ağustos'ta da hiç ara vermeden 5. 600 günlük edebi devrialem turumuz başlayacak. Şimdi kulübün işleyişinden bahsedeyim. En çok kafa karıştıran kısmı burası oldu galiba. Öncelikle daha önce de vurgulamıştım. Ücretsiz bir kulüp. Katılmak için ne yapmam gerekiyor diyorsunuz. Benle iletişime geçiyorsunuz. Bu kadar. Yani ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten içinizde okuma aşkı olsun, okuma isteği olsun yeter benim için. Tabii ben bilemem bu hangi seviyede. Ama ilk başta herkese eşit mesafedeyiz. Dolayısıyla istiyorum diyorsanız kulüptesiniz zaten. Burada bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede? Zamanlamalarda. O yüzden de bu yıl erkenden duyuruyorum aslında. Çünkü normalde şöyle yapardım ben. Temmuz başı bu duyuruyu yapardım. Bu yeni tur için bahsediyorum. Yani yeni bir 600 günlük tur başlamadan bir ay önce duyurusunu yapıyordum Instagram'da. Katılmak isteyenler bana bildirsin diyordum. O bir aylık sürede kim bana katılacağım derse, yani o bir ayın üstünden 2 ay geçti. Biz 600 günün daha 60 gününü yapmışız. 540 günü duruyor ama sizi kulübe almıyordum. Hala da almayacağım. Ama bu sefer duyuruyu ne yapıyorum? Çok daha öne çekiyorum ve farklı platformları kullanıyorum. Dolayısıyla en azından benim erişilebilir olduğum her yerde bu duyulsun istiyorum. 31 Temmuz 2025'e kadar bu kulüp üye alımına devam edecek. Ağustos ayı içinde de gene bir esnekliğim olur, üye alırım. Ama 31 Ağustos 2025'e geldikten sonra oraya bir artık kırmızı çizgiyi atıyoruz. Ta ki sanırım Mart 2027'ye kadar. 600 gün çok uzun bir süre. 20 kitaba taahhütte bulunmak çok zor, bunu biliyorum. Ama zaten 20 kitap okuyun demiyorum ben size. Kulübün tek bir kuralı var. Kayıt kuralımız bu. Yani 31 Temmuz 2025'e kadar, hadi diyeyim 31 Ağustos 2025, bana bu kulübe katılacağınızı bildirin. Kulübün şu an devam eden yaklaşık 120 kişinin olduğu bir WhatsApp grubu var. Şimdi ben o gruba sizi almayacağım. Çünkü daha bizim okumadığımız 3 kitap var bu turdan. Onları okuyacağız, konuşacağız, söyleşeceğiz falan. Ama size ayrı bir WhatsApp grubu açacağım ki ana grupta yaptığım kitaplara ilişkin duyuruları sizler de diğer gruptan izleyebilin, duyabilin. Kitapların 20'sini bir anda açıklamıyorum. Ben böyle işte challenge'ları, oyunları seven birisi olduğum için ve gerçekten de bugün 10 Mayıs, bugün itibariyle 20 kitabımızın tamamı da hala belli değil. Hani belli de ben böyle adım adım açıklıyorum değil. Çok görüşme yapıyorum çünkü. Çok da keyif alarak yapıyorum bunları. Araştırma bir taraftan, görüşmeler bir taraftan. Dolayısıyla Kitapları tek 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 açıklayarak gidiyorum. Hani bu tarafta sizler de bunu bilin. Sonra ne yapacağım? 20 kitabımız belli olduğunda iki tane grubumuz var şimdi. Biri devam eden grup, bir de sizleri aldığım hazırlık grubu diyeyim. Bu hazırlık grubu ana grupla Ağustos'un başında birleşecek ve tek bir gruba dönüşeceğiz. Bir tanışma olacak Ağustos ayı başında grupla, yani mevcut üyelerle yeni üyeler tanışacak. Üyelerin bir kısmı daha önceki turlara katılan, ayrılan veya benim gruptan okuyamadıkları için çıkarmam gerektiği üyeler. Buraya gelelim. Okuyamadığı için gruptan çıkarmak. Şimdi 20 kitap var. Bu kitapların bir okunma sırası var. O sırayı size Temmuz ayında duyuracağım zaten. Bu okunma sırasında 4 kitabı peş peşe okumamazlık yapmamanız gerekiyor. İlk kitabı okudunuz. Ahmet Büke'den Kırmızı Buğday. Ağustos'ta bunu okuduğunuzda Eylül, Ekim, Kasım kitabını atlayabilirsiniz. Ama Aralık kitabını atlayamazsınız. 4 ay boşluk yapmamanız lazım. Yani Ağustos'ta bir kitap okuduğunuzda ikinci kitabınızı Aralık'ta okuduğunuzda, ama biz Aralık'ta ne okuyorsak onu okuyacaksınız. Yani şeyi tutturmanız lazım, senkronizasyonu tutturmanız lazım. Listeden herhangi bir kitap değil, o ay grubun okuduğu, konuşacağı kitap. Dolayısıyla tek kural bu. 4 ay boyunca sessiz kalan üyeyi ben gruptan çıkarıyorum. Diğer bir deyişle Ağustos'ta girdiyseniz gruba Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kasım sonuna kadar kimseye dokunmuyorum. Ama Aralık başında ilk 4 ay sesini çıkarmayan üyeler varsa, hiç yorum yazmamış, konuşmamış, yorumlardan da bahsedeceğim, gruptan çıkartıyorum. Ha şey diyebilirsiniz ya, böyle oluyor mu Pınar Hanım? Yani katılıyor 4 ay hiç konuşmuyor. Oluyor. Hayat bu arkadaşlar. Yani biz bu kulüple neler yaşadık? 2018 Kasım'ından bu yana biz pandemiyi yaşadık bu kulüple. Büyük depremi yaşadık 6 Şubat'ta. Bir üyemiz vefat etti. Boşanan üyelerimiz oldu. Çocuk sahibi olan, torunu olan üyelerimiz oldu. Yani hayatın her şeyini gördük. Bir evlenen üyeler olmadı. <laughs> Ama neden olmasın? Neden olmasın? Dolayısıyla hani tabii ki ben şeye hiçbir şey söyleyemem. Kendi hayatım için de bilemem yani 600 günde, önümüzdeki 600 günde ne yaşayacağız? Hele ki bu ülkede. Ama dediğim gibi önemli olan kendi kendinizi kontrol etmeniz. Hani ben kimsenin polisliğini yapmayacağım. Ya da işte bak bu ayda okumazsan seni gruptan çıkaracağım artık diye bir uyarı sistemim yok. Aslında ben onları biliyor olacağım ama bir de sizleri tek tek uyaramam. Veya grupta işte şu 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 kişiler bu ayda hiçbir şey yapmazsa gruptan çıkartılacak diye bir duyuru yapmak şık olmaz. O yüzden bu öz disiplini kendinizin sağlaması gerekiyor. Çok tereddütte kaldığınızda da durumunuzu özelden bana sorabiliyorsunuz. Kafanız karıştığında genelde bu 3 ay mı 4 ay mı oluyor böyle.
O yüzden hani ben sizden bugün, yani Ağustos'ta başlayacak şekilde 600 gün sürecek ve 20 kitap okumayı taahhüt etmenizi istemiyorum. Temmuz başında liste açıklanacak. Alın o listeyi, kitapları bir inceleyin tek tek. Hangi kitaplar size daha çok hitap ediyor onları belirleyin. Ve burada üyelerimizin farklı taktikleri de var. Mesela okur profillerinden bahsedeyim size. Nizami okurlar var. Bunlar ne? Ağustos'u Ağustos'ta okur. Eylül'ü Eylül'de okur. Aksatmamaya gayret eder. Yani bunu 20'de 20 yapan okurlarımız oluyor. 18-19'ları çok rahat gören okurlarımız da oluyor. Ama bazıları ne yapar? Stresli okur diyorum ben onlara. Şimdi 20 kitabı açıkladım ya. Temmuz'da başlar okumaya. Okur kitabının yorumunu içine yaşına göre 50 yaş üstüyse, 60 yaş üstüyse kağıda yazar, kitabının arasına koyar. Günü gelince WhatsApp'a yazarım der. Okur var, telefonuna not alır. Ben bu kitabı okudum bitti, oh şükür, günü gelince ben bunu gider WhatsApp'a eklerim der. Okur var, ben der her kitabın işte konuşulacağı güne 5 gün kala okumaya başlıyorum. Öyle daha hızlı okuyorum, daha motive okuyorum. Hadi sınavlara nasıl çalışan bir öğrenciydiniz? Son dakikaya mı bırakırdınız? Zamana mı yayardınız? Stresli miydiniz? Sakin miydiniz? Biraz onun izlerini görüyorum ben bu okur modellerinde, profillerinde. Şimdi okudunuz mu, okumadınız mı nasıl anlayacağım? Şimdi herkesi gruba aldım. Tahminimce 300 kişi civarı olacağız. Belki daha fazla olacağız. Dolayısıyla bu sizin zaten gözünüzü korkutan bir WhatsApp grubuysa onu kendi değerlendirmenize bırakıyorum. Grubu kurdum. Birleştirdim iki ayrı WhatsApp grubunu. Tanıştı herkes birbiriyle. Ağustos'un işte 3'ü 5'i oldu. Grubu konuşmaya kapatıyorum. Ta ki Eylül ayının ilk pazar günü kitabı konuşacağımız gün gelene kadar. O arada grupta bir yazışma yok. Grubu zaten sessize alın katıldığınızda. Çünkü hani açık olduğu zamanlarda hareketi yüksek oluyor. Sonra geldik Eylül ayının ilk pazarına ve biz Kırmızı Buğdayı konuşacağız Ahmet Büke'den. Ben o gün sabah grubu konuşmaya açacağım. Ve sizlere diyeceğim ki bu kitap hakkındaki düşüncelerinizi sevdiniz mi, sevmediniz mi, neden sevdiniz, neden sevmediniz, karakterleri hakkında ne düşünüyorsunuz, kurgusu hakkında ne düşünüyorsunuz, kitap size ne hissettirdi? Bunu anlatan bana en azından bir iki paragraf yazın diyeceğim. Burada şimdi şeyleri kabul etmiyorum maalesef. Yani öyle yazdığınızda size o kitabı okudu kabul etmiyorum. Çok güzel bir kitapta herkese öneririm.
Okudum ama bana hiç hitap etmiyordu. Şimdi bunlar <laughs> olmuyor. Ne sana hitap etmiyordu? Ne aradığında ne bulamadın? Veya çok güzeldi ya, nesi çok güzeldi? Belki sana güzel olan bana güzel değil. Dolayısıyla özgün olmasını kişilerin ve kendi yorumlarını yazmasını bekliyorum. Ama burada gene gidip polislik yapmıyorum. Yani sen bir yorum yazdığında bu yorumu sen gittin bir yerden mi kopyaladın? Gittin ChatGPT'ye mi yazdırdın? Gittin bir şeyde blogda veya başka bir yerde yayınlanmış bir yorumu aldın da kendi kelimelerinle evirdin çevirdin de. Yani bunun polisliğini ben yapmıyorum. Ama duvara toslayanlar oldu bu geçen yıllar içerisinde. İntihal yapanlar oldu. Doğrudan internetteki yorumu almış, kopyalamış. Kitabı okuyanlardan biri de gitmiş internette bu kitapla ilgili ne yazılmış diye bakmış. Kaynağıyla bana gönderdi. Şimdi öyle bir durumda gruba yazıyorum. Arkadaşlar diyorum, aranızda biri intihal yaptı. İfşa edeyim mi, kendiniz mi çıkarsınız? Şimdi bu durumlara girmek istemiyorum. Ama yazılan her yorumu da satır satır okuyup ya da gidip işte bir yerden mi kopyalamış deyip şüphelensem dahi, hani böyle ya burada tanıdık bir şeyler var veya burası birazcık ChatGPT kokuyor desem bile o polisliğe girmiyorum. Orada artık üyeleri vicdanlarıyla bırakıyorum. Yani bu bir kitap kulübü. Kendi özgün yorumunuzu yazdığınızda çok tatlı oluyor sonrasında sohbeti. Hani burada önemli olan kitabı kendi ritminizde okumanız. Ayda bir kitap okuyoruz zaten. Ağustos ayı boyunca okuyorsunuz kitabı. İlk kitaptan bahsediyorum. Eylül'ün ilk pazarında biz bunu konuşuyoruz. Grubu sabah açıyorum. Az önce bahsettiğim gibi konuşmaya. Ve ondan sonra akşam 8'e kadar diyorum ki herkes tek bir konuşma baloncuğu içerisinde kitapla ilgili yorumunu yazsın. Akşam 8'den sonra da diyorum bu grupta bu kitapla ilgili konuşmak serbest. İnsanlar birbirlerinin yorumlarına yorum yazıyor veya aklına takılmış bir şey varsa soruyor. Birbirlerini takip ediyorlar. Kitabına göre bazen derin, bazen daha yüzeysel sohbetler oluyor. Ondan sonra da yani yeni dönemde de yapmak istediğim, pazar konuştuk ya, ya o pazartesi veya takip eden hafta içerisinde de kitabın yazarı veya çevirmeni veya editörü, hani o kitaba emek vermiş taraflardan biriyle de bir Zoom söyleşisi yapmak. Grubu ben dediğim gibi takip eden ayın ilk pazar sabahı açıp Ertesi gün yani pazartesinin öğlenine kadar açık tutuyorum. Çünkü sağlık emekçisi çok var grupta. Dolayısıyla vardiyalı çalışıyorlar. Yetiştiremiyorlar yorumlarını. Yurt dışında yaşayan üyelerimiz var. Yani Amerika var mesela en basit. Saat farkımız çok fazla. Dolayısıyla onlara da birazcık daha esneklik vermek için 1,5 gün boyunca yorum yazmaya serbest kalıyor grup. Ama dediğim gibi pazar sabahtan akşam 8'e kadar böyle serbest yazışma yok. Pazar akşamı 8'den ertesi gün kapanana kadar hem yorum girmemiş olanlar için hem de konuşma serbest. Sonra soruları gene <laughs> not aldım. Dediğim gibi ne sorulmuş en çok? Kitaplara nasıl karar veriliyor? Bir başka soru. Kitaplara geçtiğimiz yıllar içerisinde ilk turda Fatoş'la ben karar verdim. Yani tamamen kendimiz karar verdik. İkinci turda üyelere sordum. Ama üyelerden optimizasyon yapmaya başladım ama çok başarılı olmadı. Çünkü bazı üyelerimiz evindeki okunmamış kitapları söylediler. Öyle olunca her üyenin önerdiği kitabı listeye alamadım. Gönül koyanlar oldu, üzülenler oldu. Üçüncü turda gene kendim araştırdım. Liste budur dedim, verdim. Dördüncü turda yani şu an devam eden turda çevirmenlerle tek tek konuştum. Çevirmenlere çevirdikleri kitaplar içerisinden birkaç kitabı önermelerini rica ettim. Çevirmenlerimizin önerdiği kitapları okuyoruz şu anda. Beşinci turda da çevirmenlerin yanına editörler de girdi birazcık. Ama çevirmenler yine ağırlıklı gidiyor. Benim kendi araştırmalarım her zaman var işin içerisinde. Söyleşiyorum zaten öncesinde çevirmenlerle, yazışıyorum veya konuşuyorum bir şekilde. Şöyle mi olsa, böyle mi olsa. Her birine tek tek teşekkür ediyorum. Çünkü çok pozitif dönüşler alıyorum. Söyleşilerimiz de gayet keyifli gidiyor. Dolayısıyla kitaplar böyle belirleniyor. Temmuz'un ilk haftasında tam listeyi göreceksiniz. Şeyi sormuş biri, onu anlattım herhalde, artık anlaşılmıştır. Katılma ve atılma kuralları <laughs> nelerdir diye. Katılma dediğim gibi, katılıyorum dediniz, 31 Temmuz'a kadar katıldınız. Hiçbir şey sormuyorum, hiçbir şey ispat etmeniz gerekmiyor. Ben sizin isteğinizi beyanınız olarak kabul ediyorum, sizi şey yapıyorum. Burada tabii WhatsApp'a alıyorum ben sizleri. WhatsApp'a alacağım için her birinizden isim, soyisim ve telefon numarası istiyorum. Çünkü siz de benim telefonuma erişebilir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir karşılıklı güven ilişkisi kurmamız gerekiyor ki ben zaten her gelene hoş geldin diyerek ilk adımı atmış oluyorum.
Önceki dönemde okunan kitapları sormuşsunuz. Önceki dönemde okunan kitaplara, yani 80 kitabı bitirmiş olacağız. Kuracağım WhatsApp grubuna onun bir listesini gönderirim. Katılacak olanlar oradan görebilir. Katılmayacak ama dışarıdan takip etmek isteyenler için de Goodreads'te Pınar Çelebi benim hesabım. Türkçe karakter kullanmadan Pinar Celebi diye yazarsanız Goodreads'te beni bulursunuz. Orada bir raf oluşturacağım Kitap Ağacı Devrialem Kulübü diye. Okunan 80 kitabı o rafa ekleyeceğim. Okunacak kitapları da belli olunca 20 kitabı daha ekleriz. 100 kitaplık bir liste olacak. Dolayısıyla hani kulüp ilgisini çekse de katılacak kadar ilgisini çekmeyenler de dilerse oradan takip edebilir, bakabilir. Süreçteki zorluklar, güzellikler. Şu aşama benim için birazcık zor. Çünkü çok fazla kişiye tek tek cevap verdim, sorularını yanıtladım. Şu video çekme işini en başa alsaydım belki biraz daha kolay olacaktı. İşte o yüzden aklıma aslında sonradan geldi bu WhatsApp grubunu şimdiden kurmak. Aslında biraz kulaktan kulağa yayılıyor bu kulüp işleri de. Öyle olunca da erken duyurmanın daha avantajlı olacağını düşündüm pek çok kişi için ki öyle olduğunu gördüm. Dediğim gibi 120 kişi var grupta şu anda, bir 160 kişi de katılacağını belirtti. 100. kişi benden katılacağını bildiren 100. kişi bir sürpriz kitap kazandı. 200'e ulaşırsak 200. kişi de yine bir kitap kazanacak. Zorluklar neler? Zorluklar gruptan çıkarma aşamasında oluyor arkadaşlar. Yani birinci zorluk intihaldi, onu anlattım. Birbirinin yorumunu çalma, internetten yorum kopyalama, yapay zekaya yorum yazdırma. Hani burada bu tip şeylere gerçekten hiç gerek yok. Yani bu bir kitap kulübü. Ya ben sizden şunu istiyorum. Ya okuduğunuz kitabı o size ne hissettirdi? Hani bu dönemde belki birazcık daha yönlendirici sorular da sorabilirim her grubu açtığımda o kitaba ilişkin. Ama genel olarak neyi sevdin, neyi sevmedin? Hani ne seni çok böyle heyecanlandırdı veya umutlandırdı veya mutlu etti de ne hayal kırıklığına uğrattı? Neye üzüldün veya neye sinirlendin? Hani bir duyguyu tetikledi mi bu kitap? Aslında ona baksanız oradan yorumunuz doğar bence. Zorluklar şurada oluyor. Şimdi siz 4 ay peş peşe sessiz kalıyorsunuz grupta. Ki ilk 4 ayda aslında birazcık en zor dönem oluyor. Grubun en kalabalık olduğu zaman olduğu için biraz gözü de korkabiliyor yeni katılan üyelerin. Çünkü o ilk işte biz Ahmet Büke'yi konuşacağımız sabah grubu bir açacağız. Böyle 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 yorumlar düşmeye başlayacak peş peşe peş peşe. Birkaç şeyi tetikleyecek sizde. Bir diyeceksiniz ki ya ben ne düşündüysem bu kitap hakkında birisi yazmış zaten. Şimdi ben aynısını yazacağım, nasıl özgün olacağım?
Böyle bir endişeniz varsa yorumların hiçbirini okumadan yorumunuzu yazın. O yorumları okuyup yazarsanız ister istemez çok etkilendiğiniz belli olabilir. Bu hani yıllar içinde aldığım en büyük şikayet. Çünkü çok etkilenip benzer şey yazdığınızda ilk yorumu yazan kişi de bunun farkında oluyor. Ondan sonra tatsızlık olabiliyor. Yani çok büyük bir olay yaşamadık bugüne kadar çok şükür. Ama hani gözünüz de korkmasın. Ya şey diye soranlar vardı çünkü. Yani benim Instagram'ım var, YouTube'um da var ama ben pasif izleyiciyim. Kitap da okuyorum doğru ama hiçbir yerde bir yorum yazmıyorum, çizmiyorum, anlatmıyorum. Şimdi siz bana yorum yaz dediğinizde ben ne yapacağım gerek, ne yapmalıyım, neyi, ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım bunu bilmiyorum diyenler vardı. Burada dediğim gibi az önce bahsettiklerimi yapsanız kafi. Birkaç paragraflık bir şey istiyorum ama 2 cümlelik, 3 cümlelik yorumları yorum olarak da kabul etmiyorum. Kabul etmediklerime de tek tek ben seninkini yorum kabul etmedim diye de dönmüyorum. Şimdi bunları yapmıyorum. 4 ay geçti. Ben sizi gruptan fırt çıkarttım. Çünkü şey olacak işte Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Aralık başında gruptan çıkarılan isimler bir anda belirecek. O gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Şimdi buralarda gönül koymalar. Ya ben aslında okudum da o gün yorumumu yazamadım. Aslında okudum da yazacak yorumumu orijinal bulamadım. Şimdi bunları kabul edemiyorum maalesef. Yani bu kalabalığı yönetmek için birazcık da birinin gerektiğinde sert olması gerekiyor. O da ben oluyorum. Yani geçmişte sert telefon konuşmaları yaptığım da oldu. Gruptan çıkarttığım kişilerle. Veya işte gerçekten beni kırıcı, üzücü mesajlar attıkları da oldu. Çok da takılmıyorum gerçekten. Çünkü ben bunu en başta ilan ediyorum. Sen o en başta ilan ettiğim şeyi zaten umursamadıysan ben seni 11. ayda çıkarttığımda ama sen onu ta bir sene önce duyurmuşsun, onu kim hatırlıyordu diye kendini savunamazsın. Ben hatırlıyorum. Dolayısıyla aslında en büyük zorluğum şey oluyor. Gruptan çıkarma aşamasında oluyor. Onun haricinde başka bir çok büyük zorluk yaşadım. Bir de ikinci zorluğum, onu da söyleyeyim. Şimdi 20 kitaplık bir liste yayınlıyorum. Kitaplar ben listeyi yayınladığım an temin sıkıntısı içinde olmayabilir. Her yerde buluyorsunuzdur. Ben demiyorum ki kimseye zaten bak bu 20 kitap, 20'sini de okuyacağım diyorsan git al. Şu ekonomik şartlarda bu zaten bence çok mümkün değil. Kendim yapmıyorum yani. Daha önce de yapmadım.
Fakat gün geliyor, benim atıyorum Ağustos, Temmuz'un başında işte Kasım 2026'da okuruz dediğimiz kitabı siz hadi Ekim 2026'da alayım diyorsunuz. Bulunamayabiliyor, olmayabiliyor. Yani ben kitapları belirlerken yayın evleriyle mümkün mertebe teyitleşiyorum. Stok sıkıntınız yok değil mi diyorum. Ama kimse bir sene sonrasını, bir sene sonrayı bırakın Allah aşkına, Eylül'de ne olacağını öngörebiliyor muyuz bu ülkede? Bir başka zorluk da bu oluyor. Yani bunun değerlendirmesini de yine size bırakıyorum. Ama ben en güzeli, yani en tavsiye edeceğim şey şu olur size. 20 kitaplık liste. Bunlara bir bakın. Konularına bakın. Uzunluklarına bakın arkadaşlar. Yani iki tane kütük kitabımız oluyor. Bunlar 700-800 sayfa. Şimdi bu sizi zaten bir ayda çok zorlayacaksa burada kendiniz karar verin. O kitapları atlamayı seçebilirsiniz ki tavsiye etmem. Bence hepsini okuyun. Veya daha erken başlamayı tercih edebilirsiniz. Yani kendinize bir liste çıkarın. Ben size işte kitabın adını, yazarını söylüyorum. Bunların ne kadarını çok istiyorsunuz? Karar verin. Artık kütüphaneden mi alacaksınız? Bütçenizden para mı ayıracaksınız? Hangilerini okuyacaksınız? Sayfa sayıları sizin aylık okuma temponuzda sizinle uyumlu bir yerde mi? Değilse daha erken mi başlayacaksınız? Bunlar sizin kendi kararlarınız. Ben burada bir yönlendirme yapamam. Ama söylüyorum, iki tane kütük kitabımız oluyor. 700-800 sayfalık 20 kitabın içerisinde. Ve bu yıl uzunluklar birazcık daha böyle 300-350 sayfalara doğru evrildi seçtiğimiz kitaplardan bu görülüyor zaten. Seçeceklerimizde de gene 300-400 sayfa aralığına denk gelenler olma ihtimalini görüyorum ben şu an. Bu videoda bir yeni kitap adı vermeyeceğim bu arada. Bunu da çok sormuşsunuz. Videonun içinde bir yerde bir kitap adı daha açıklayacak mısınız? Açıklamayacağım arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Bu turda Türkiye'den sonra Karadeniz'e geçeceğiz. Kuzeye çıkacağız yani. Daha önce güneyden çıktık. İki kere batıdan, bir kere de doğudan çıktık. Daha önce yaptığımız devre alem turlarına Türkiye'den sonra. Bu sefer önce kuzeye çıkacağız, sonra doğuya döneceğiz. Ama hangi ülke, hangi yazar, hangi kitap şu an bir şey söylemeyeceğim. Ama kuzeyden çıkacağımızı söylediğimde de birazcık ülkeler konusunda akıl yürütebilir hale gelirsiniz diye düşünüyorum.
Sanırım tüm soruları cevapladım. Hala anlatmadığım veya anlatırken net anlattığımı sandığım ama daha da kafa karıştırdığım bir konu varsa affınıza sığınırım. Lütfen yorum olarak sorun, sorunuzu aşağıda cevaplayayım. Onun dışında Kitap Ağacı Devrialem Kulübü hakkında söyleyeceklerim bunlar. Çok basit, dediğim gibi katılırım dediğinizde katıldınız. 4 ay peş peşe okumamazlık etmemeniz gerekiyor. Okuyup okumadığınızı bıraktığınız yorumlardan ölçüyorum aslında. Hani bir çetele tutuyorum sizleri takip etmek için. Dediğim gibi ayda bir kitap. O ayı takip eden ilk ayın ilk pazarı konuşuluyor. Onu takip eden hafta içerisinde de söyleşimizi yapıyoruz. Tabii bu net o hafta içinde olur diyemiyorum. Bugünden çünkü bir çevirmenin 8 ay sonraki söyleşisini sabitlemiyoruz. Sadece biz şu an karşılıklı şeyi alıyoruz. Hani bunun söyleşisi olsa katılır mısınız? Tabii katılırım. Hayır, katılmam. Buna göre de listemizi ilerletiyoruz diyorum ve burada bitiriyorum. Yarım saat konuşmuşum zaten ama umarım tüm merak ettiklerinizi anlatmışımdır. Bu video sadece Ağustos 2025'te başlayacak Devrialem Kulübü, Kitap Ağacı Devrialem Kulübü kurallarını anlattığım videodur diyorum ve bitiriyorum. Herkese güzel bir hafta sonu.